Canlar selam. Geldik son ünitemize, elektriklenme ve elektrik enerjisi. Şimdi bu üniteyi üç beş parçaya böleceğiz ama küçük küçük böleceğiz. Rahatlıkla bir hap gibi lap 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 halledeceğiz bu üniteyi de. Sonra da gelmiş olacak sınav. Sınava kadar bütün tekrarlarını bitirmiş olacaksın. Tekrarların bittikten sonra sorularını çözeceksin ve bomba gibi sınava hazır olacaksın. Kolay bir ünite. Birkaç teknik terim var. Onları öğrendikten sonrası akacak gidecek. Haydi başlayalım. Şimdi burada bizi ilgilendiren tabii ki ilk kelimemiz elektriklenme. Şimdi elektriklenme ne demektir? Bir kere madde, dikkat, atomlardan oluşur. Hocam te buradan mı gireceğiz mevzuya? Evet. Atomlardan oluşur. Peki. Atomlardan oluşunca ne oluyor? Atomu şöyle çizebiliriz. Burada bir çekirdeğimiz var. Şöyle ok çıkartalım, buna çekirdek diyelim. Biliyorsun ki çekirdeğin içerisinde artı yükler ve yüksüz olan nötronlar var. Yani protonlar ve nötronlar. Bunlar da dışındaki yörüngeler. Şöyle çizersek. Buralarda neler var? Buralarda da eksi yüklü elektronlar var. Dördüncü üniteden hatırlayacaksın. İlk yörünge maksimum iki tane elektron alırken diğerleri sekiz tane diyebiliyoruz sizin seviyenizde. Atıyorum şöyle çiziyorum. Şöyle. Şimdi benim böyle bir soruda içeride diyelim ki beş tane protonum var. Nötron şu anda önemli değil. Yörüngelere baktığımda da şöyle çizdiğimi farz et. Benim yörüngelerimde de bir, iki, üç, dört, beş tane elektronum var. O zaman beş proton varsa, beş tane de elektron varsa buna artı buna eksi diyebilirim. O zaman benim cismim nötr demektir. Okey? Yani yüksüz. Ama yüksüz demeyi neden sevmiyorum? Senin yaşındaki öğrenciler bazen şöyle anlıyor. Yüksüz cisim dediğimde içerisinde elektron ya da proton bulundurmuyor gibi. Hayır. Tüm maddeler atomlardan oluşuyorsa hepsinde proton ve elektron var demektir. Ama var olan proton sayısı var olan elektron sayısına eşitse işte o zaman biz buna yüksüz demiş oluyoruz. Şimdi o zaman elektriklenmenin tanımını yapalım. Çünkü proton neredeydi, elektron neredeydi onu bir hatırlamış olduk bu durumda. Elektriklenme dediğimizde maddede bulunan artı ve eksi yük dengesinin bozulmasıdır. He. Yani demin dediğimiz gibi bir protonlar alınıp verilmezdi. Bunu da hatırlaman lazım. O zaman demin beş protonun varken bir tane elektron aldı. Oldu altı elektronu. Ya da beş tane senin protonun varken bir elektron verdi. Kaldı dört tane elektronun. O zaman bu benim için eksi yüklü bir cisim olmuş olacak ki bunun adı anyon. Burada da artıların daha fazla olduysa artı yüklü bir cismin olacak ve bunun adı da katyon. Hocam anyon, katyon unutuyorum hangisi artı. T harfinden artı olduğunu hatırlayabilirsin. Bu bir sana kolaylık olmuş olur. Peki hocam güncel yaşantıda biz bu elektriklenmeyi görebilir miyiz? Hadi gördük. İşimize yarayacak şekilde kullanabilir miyiz? Şimdi bu örnekleri bir alt alta dizmeye çalışalım. Burada bizi ilgilendiren ilk şey, en kolay gözlemlediğin kazak çıkartılırken duyulan çıtırtılar. Burada kazağı çıkartırken saçımızla kumaşı sürttüğü zaman artı ve eksi yüklenecek. Dolayısıyla çıtır çıtır bir ses gelmesi, buna örnek olarak verebiliriz. Onun dışında diyebiliriz ki bir balonu kazağımıza sürttüğümüzde, illa balon olmak zorunda değil. Bu gidip de bir tarak da olabilir. Önemli değil. Sürttüğümüzde kağıt parçalarını, dikkat et, bugüne kadar denk gelmemişsindir, suyu çekmesi. Musluğu açın. Musluktan su dümdüz ip gibi akarken sen saçına sürttüğün balonu buraya yaklaştırdığın zaman o suyun yönü değişmeye başlıyor. Balona yaklaşmaya başlıyor. Dolayısıyla bu da bizim için önemli örneklerden bir tanesi olmuş olabilir. Onun dışında mesela kaydıraktan kayarken orada da bir sürtünme var. Kaydıraktan kayarken. O zaman burada da ne olmuş oluyor? Bazı çıtırtılar duymuş olacaksın. Bunu da örnek olarak verebiliriz. Bunun dışında şimşek ve yıldırım diye iki tane olayımız var. Şimşek. Burada da değişik bir şey söyleyeceğim. Yıldırım. Şimşek, bulutlar hareket ederken havada sürtünmeden dolayı yükleri dağılımı değişmiş oluyor. Bazen artı bazen eksi yükleniyor. İki bulut da bir araya geldiğinde yan yana geçerlerken o zaman yük boşalması oluyor birinden diğerine doğru. O zaman bulutlar arasında meydana gelen Yük boşalmasıdır. Ben hemen burada şunu yazabilirim. Şimşek hep deriz ki çakar. Yıldırıma ne deriz? Düşer. Burada bir yıldız koyuyorum. Açıklayacağım onu. Yıldırım dediğimiz olay ne? Bulutlar arasında olunca aslında bize bir zararı yok bunun. Yani insanlığa ya da herhangi bir araca ya da herhangi bir binaya zararımız yok. Yıldırım ise şöyle, bulut ile yeryüzü arasında meydana gelen yük boşalmasıdır. Ha, bu bizi ilgilendirir. Yeryüzü dedi çünkü. Şimdi burada buluttan yeryüzüne doğru olabildiği gibi şu yıldıza dikkat et. Yıldırımın yüzde doksanı yeryüzünden gökyüzüne doğrudur. Vay. Şöyle düşün. Kendini bırak. Etrafındaki eşin, dostun, arkadaşın, akraban, herkes düşün. Etrafında bir kişi bile acaba yıldırım düştüğünü gördü mü ya? Bir düşün bakalım. Benim yok en azından. Bu ne demek biliyor musun? O kadar fırtınalar oluyor, o kadar kötü hava şartları oluyor. Bir sürü işte yıldırım görüyoruz çatır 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 çatır, değil mi? Sesini duyuyoruz bangır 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 bangır. Ama hiç de bizim yakınımıza ya da bir akrabamızın oraya ya da bilmem hiç düşmemiş. Çünkü o yıldırım düşmesi dediğimiz şeyin çoğu oradaki yük boşalması yüzde doksanı yeryüzünden buluta doğru. Bunun için biz buna denk gelemiyoruz. Okey? Bunu unutmaman lazım. Topraklamayı anlattığımda daha iyi anlayacaksın ama kabaca da şimdi söyleyeyim. Şöyle, yıldırım düştüğü zaman bulunduğu bölgenin en yüksek noktasına düşer. Onun için ne yaparız? Binalarda şöyle çatının bile tepesine kadar uzanan bir toprak bağlantısı yaparız. Tamam mı? Metal bir çubuk yaptık. O zaman buraya düşmesini beklediğimiz yıldırım daha yüksek olduğu için düşecekse buraya düşer. Bu iletken bir çubuk olduğu için bütün akımı ne yapar? Alır toprağa verir. Dolayısıyla toprağa verdiği için zarar görmeden biz bu yıldırımdan korunmuş oluruz. Ama şunu bilelim ki yıldırımların zaten yüzde doksanı yeryüzünden gökyüzüne doğrudur diyebiliriz. Peki güncel yaşantıda elektriklenmeden faydalanabiliyor muyuz? Tabii ki. Öncelikle fotokopi makinesi diyebiliriz. Hayda, ne alakası var diyebilirsin. Fotokopi makinelerinde biliyorsun bir kağıdımız var, bir de kendi makinemiz var, doğru mu? Orada o mürekkep gibi senin düşündüğün şey aslında tonerdir. Tamam mı? Burada sen toneri farklı. Gidip de kağıdı farklı yüklediğin zaman, örneğin artıya eksi ya da eksiye artı, o zaman bu toner gidiyor kağıda yapışıyor. Böylece senin kağıdın çıkarken yazıları üzerinde olan bir kağıt şeklinde çıkmış oluyor. Buradaki ana mantığımız ne? Hemen onu yazalım. Zıt yükler birbirini çeker. Aynı işaretli yükler birbirini iter. Hemen kabaca gösterelim bunu. Şöyle ya da şöyle düşünürsek. O zaman deriz ki bu adam artıysa bu adam da artıdır. Birbirini itti çünkü. Ya da bu adam eksiyse bu adam eksidir. Geldim. Bu adam artıysa bu adam eksi. Bu adam eksiyse bu adam artı olmuş olur. Ancak bunda iki ihtimal daha var. Acaba ne? Burada elektriklenme çeşitlerini anlatırken dikkat, etkiyle elektriklenme partını iyi seyret eğer bunu merak ediyorsan. Devam edelim. Başka güncel yaşantıda nerede kullanıyoruz? Mesela fabrika bacalarında. Ha, bu ne acaba? Fabrika bacalarında. Yine fotokopi makinesinde olduğu gibi fabrika bacalarından çıkan oradaki tanecikleri yüklersen, yani tanecikler ve filtre var bu sefer orada. Gidip tanecikleri sen eksi, filtreyi artı ya da tam tersi bunu artı bunu eksi yüklersen fotokopi makinesinde olduğu gibi buradan yukarıya doğru hareket eden parçacıkları filtre çekecek, filtre çekecek dersen o zaman dışarıya sadece zararı azalmış halde bir gaz çıkar. Yani partiküller bacanın içerisinde kalmış olur. Buradan da işine gelmiş olur diyebilirim. Sonra beyaz eşya ve araba boyama. Hmm. Sen burada ne yapıyorsun? Bir tane beyaz eşyan var diyelim, tamam mı? Sen beyaz eşyanı gidiyorsun eksi yüklüyorsun. Buna bir elektrik verdiğin zaman bu adama eksi yükledin. Boya tanecikleri de eğer artı yüklüyse bunu püskürttüğü zaman gidip yüzeye yapışıyor. Bunun güzelliği ne? Bunun güzelliği şu. Gidip de her yer eşit kalınlıkta boyanmış olur. Yani sen eline fırça alıp da boyamanla bunun arasında dağlar kadar tabii ki fark olmuş olacak. Can, mesela burada eğer bir araba alım satımına gittiysen annenle babanla ya da herhangi birisiyle, orada bir tane aparat var. Adam alıyor işte kapıya koyuyor. Adam alıyor bunu tavana koyuyor. Adam alıyor bunu bu işte çamurluğa koyuyor. Oraya koyduğu zaman üzerinde şöyle rakamlar yazıyor. iki yüz, Getiriyor iki yüz. Getiriyor iki yüz. Her yer iki. Tamam diyor. Bunda boya yok. Çünkü fabrikasyon olarak bu elektriklenme yöntemiyle bu araba ya da işte bu beyaz eşya neyse boyanmış. Ama daha sonra elle işin içerisine biz girdiğimiz zaman, kazadan sonra boyadığımızda o zaman iki yüz, iki yüz, üç yüz yetmiş sekiz. Oo, bu kapı boyanmış diyor mesela. Tamam mı? Bunun mantığı budur. Sen bunu artı eksi yöntemiyle bilimsel bir şekilde boyaman demek, o zaman her yere homojen şekilde eşit miktarda boya gitti demektir. Onun için bütün arabanın ya da bütün beyaz eşyanın pürüzsüz ve eşit miktarda kalınlıkta olan bir boya tabakası olmuş olacak. Okey? Kendine çok iyi bakıyorsun. Neler var önümüzde? Ona bakalım. Elektriklenme çeşitlerini yapacağız. Neydi elektriklenme çeşitleri? Sürtünmeyle, dokunmayla ve etkiyle. İyi çalış, öpüyorum.